Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaşayan afetzede Neriman Şahan, renklendirdiği buğday saplarını örerek yaptığı tepsilerle aile ekonomisine katkı sağlıyor. Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da aile ekonomisine katkı sağlamak isteyen Samandağ ilçesi Hıdırbey mahallesinde yaşayan 62 yaşındaki Neriman Şahan kolları sıvadı. Mevsiminde topladığı buğday saplarını boyama işlemine sokan Şahan, bu sapları ilmek ilmek örerek tepsi haline getiriyor. Sabırla ilmek atan kadın kazandığı parayı ise aile bütçesine destek olarak kullanıyor. Şahan'ın elinde şekil alan tepsiler 150 TL ile 300 TL arasında alıcı buluyor. Yaptığı tepsilerin yemek sunumunda kullanıldığını dile getiren Şahan şöyle konuştu.
Evet, hasır tabak örüyorum buğday sapından. Başka borcak tipinden aralarına katıyorum. Sağ bağlantıyı kurmak için, sağlam kalması için. İnne oyaları, bebek oyaları, süveterleri, patik oyaları. Ondan sonra işliyorum turşu, leçer, meyve şekildeki olan meyveler, portakal, mandalina, limon falan. Hepsinden bulunduruyorum. De ufak tabakları bir günde bitiriyorum. Patik de olsa bir günde bitiriyorum. O inne oyaları bir haftada. Evet, yapıyorum. Ceviz leçeri yapıyorum. Ceviz, turunç, erik, kayısı, şeftali, yeni dünya hepsinden yapıyorum. Her çeşidinden. Limon leçeri. Bunlar 70-80 civarlarında. Onlar 50 ufaklar. Bunlar da 200, öteki de 250 civarında satılıyor.